Bakanlara ve devlet yetkililerine açık mektup. Eğitime öneri. Eğer ülkenizi seviyorsanız, eğer bu halkı seviyorsanız, bu millet evlatlarını hastalıklı toplum olmaktan sizler kurtarabilirsiniz. Var mısınız dediklerimi uygulamaya? Hep birlikte yeni bir eğitim oluşturmaya? Var mısınız uykunuza kıymaya, rahatınıza dur demeye, yorulmamaya, dinlenmeden yürümeye karar vermeye? Var mısınız bu necip millete hizmete? Cevabınız evet ise millet sizi bekliyor. Bahtınız açık, yolunuz aydınlık olsun. Topyekün eğitim. Köy kahvehaneleri, köy kütüphaneleri, muhtar evleri, belediye kültür evleri, siteleri, halk eğitim merkezleri, şehir, tiyatro binaları eğitim için seferber edilecektir. Milli eğitim, din eğitimi, İslam dininin güzellikleri, Türk dili, Türk tarihi, Türk coğrafyası, Türk halk bilimi, örf, adet, gelenekler, değer yargıları, alışkanlıklarımız. Bu alışkanlıklar içerisinde sadaka taşları, diş kirası, misafir ağırlama, askıda ekmek, yitik taşları, kursak yoklama, imece usulü yardımlaşmalarımız, oruca direk koyma, ahilik geleneği, komşuluk ilişkileri, cenaze defnetme, fiyat, narh koyma, İstanbul Efendisi, Merkez Efendi, Sümbül Efendi, ilk oruç, Hüda verdi, Allah verdi, Kuday verdi, hoş görüsü ve aşure ayı, mısır macunu, misafirsiz geçmeyen yemeklerimiz, misafirlerin yemediği, yemeklerin yenmediği evler, sigaralarda ay yıldızlı bayrakların özlemi, sandıklarda Türk bayraklarının sevgisi, yas tutma, acıları paylaşma, hoş görme anlayışlarımız.
Kin tutmayan alışkanlıklarımız, düğünlerimiz, töre ve törenlerimiz ve benzeri değerlerimizle geleneklerimizi yeniden, yeniden halkımıza öğreteceğiz. Topyekün yeni bir eğitim seferberliği başlatacağız. Basın, yayın ve televizyonlarda yansıtılan boy boy ahlaksızlıkların, kültür dejenerasyonlarının yozlaşmasına, bozulup kök salmasına müsaade edilmemelidir. Olmuş bile olsa haber değeri olmayan her türdeki ahlaksızlık, cinayet, şiddet özendirici, cezbedici, her türdeki alkol, sigara, uyuşturucu bağımlılık yapan her şey ve alışkanlıklar basında ve görsel medyada yer almayacak, ekranlara ve gazete sütunlarına yansıtılmayacaktır. Kabahati yapanlar cezasını ancak ve ancak mahkemede verecektir. Aşk-ı Memnu, Yalan Rüzgarı, Doktorlar, Ezel, Hanımın Çiftliği, <clears throat> Eylül, Yaprak Dökümü, Aşk Tutulması, 12 Eylül Çatışması, Muhteşem Yüzyıl, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Dallas, Kurtlar Vadisi, Karadayı, Cesur Yürek, Aşk Yeniden, Ezel ve bu ve benzeri filmler ve diziler kesinlikle televizyonlarımızda gösterilmemelidir. RTÜK herhalde ve devlet herhalde bunun için vardır. Bunun için var olan devlet var olduğunu bir şekilde göstermek zorundadır. Eğitimde yapılacak aşağıda belirtilen değişikliklerle eğitim yaşının uzamasının önüne geçilecek. Gençler daha erken yaşlarda devletin verdiği teşvik ve hibe krediler ile kendi işlerini kurarak hayata atılıp evlenecek ve ahlak dışı yaşantılarının önüne geçilecektir.
Daha erken evliliklerin olmasıyla sokaklar boş gezen üniversite mezunlarından kurtulacak. Devlet baba işsize ya işini verecek veya işsizlik parası ödeyerek vatandaşını mağdur, el açan, namerde muhtaç duruma düşürmeden adil ve hakça paylaşımı gerçekleştirecektir. İnsanı hedef almayan, insana yapılmayan hiçbir yardım ve düşünce insan için olamaz. Öyleyse insanı hedef alan projeler geliştirilmelidir. İnsanı hedef almayan projeler kesinlikle çöplüğe atılmalıdır. Aile sağlığı ve sağlamlığı korunacak ve devletin güvencesinde bulunacaktır. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Düsturu ile sağlık sistemi tamamen parasız ve vakıflar tarafından yürütülecektir. Bunlar bağış ve gönüllülük esasına dayalı olacaktır. Böylece bedeni sağlam, kafası sağlam, zihni bulanmamış, gönlü bulanmamış, aklı ve mantığı ile kavrayan, akleden, düşünen, sorgulayan insan tipleri ortaya çıkacaktır. Ve biz bu sorgulayan insan ile dünyanın en medeni, en uygar, en çalışkan ve en zirve hedefine doğru yol alacağız. Bugün neredeyse %50'ye dayanan boşanmaların da bu şekilde önüne geçilecek. Hakkımız, halkımız öz benliğine dönerek yeniden kendini bulacaktır. Peki eğitim nasıl olacak? İşte eğitim de şu şekilde olacak. Eğitimin her kademesi kesinlikle parasız olacak. Eğitim için gerekli bu maddi güç ve destek hem devletten hem vakıflardan hem de büyük şirketlerden bağış yoluyla, hibe yoluyla ve gönüllülük esasına dayalı olarak yapılacaktır. Gerektiğinde emekli memur, işçi, iş sahipleri, fabrikalar ve benzeri gibi kişilerden de bunlar hibe şeklinde karşılanacaktır. Herkesin bütçesine göre vereceği bir aidat olacaktır. Bağışlar ve devletin eğitim seviyesine göre bizzat vereceği karşılıklı veya karşılıksız burslar gibi de yaptığı katkılarla adaletli bir şekilde Dağıtılan burslarla öğrenciler harçlıksız kalmayacaktır. Çalışkan öğrenciye gösterdiği başarı neticesinde ve nispetinde derecesine göre yapacağı geri ödemeli. Bu da genel gönüllülük esasına dayalı olacak. Geri ödemek istiyor musun, istemiyor musun diye sorulacak. Gönüllülük esasına göre yapacağı geri ödemeli veya geri ödemesiz burs ve kredilerle gençlerimiz tahsillerini tamamlayacaklardır. Meslek edindirme yaşı çok daha erken devrelere alınacak. Gençlerimiz ise lise yıllarında mesleğe yönelmiş, meslek sahibi olmuş birer idealist vatan evlatları olarak yetiştirilecektir. Bugünkü liseler yeniden düzenlenecektir. Lisedeki fazla yıllar ömür tüketen ve törpüleyen yıllar tamamen ortadan kaldırılacaktır. Çağın hız ve süratini benimsemiş, uzağı görebilen, hayata dönük, hayatla bağlantılı bir eğitim verilecektir. Günün eğitim müfredatı değiştirilerek eğitim yılı temel eğitim 5 yaş esasına dayalı olarak anaokullarında başlayacaktır. 5 artı 3 artı 3 artı 3 yıl şeklinde sınıflandırılacaktır. Günümüzde ortaokul son sınıflar ve lise yıllarında buluğ çağını, geçiş dönemini yakalayan ve bu yılları sıkıntılı atlatan gençlerimiz sokaklara, parklara, kahvehanelere, kıraathanelere ve kırlarda, bayırlara kaçarak enerjilerini buralarda sarf etmekte, uygunsuz buluşmalar, herkesin gözü önünde aleni öpüşmeler, sevişmeler, uygunsuzluğu ve başıboşluğuna düşmektedirler. Bu zillete bir son verilecektir. Gençler yasak ilişkiler içerisinde akranlarıyla veya kendinden kat kat daha büyük yaşlardaki kişilerle metres veya jigolo olarak gayrimeşru, hayata ters ve mecbur edilmeyecek, sarmaş dolaş banklara ve sokaklara bırakılmayacaktır.
Ve asla bu uygunsuz davranışlara fırsat verilmeyecektir. Çünkü bunlara asla zaman bulamayacaktır. Türkiye'de yaklaşık olarak 2013 istatistiki rakamlara göre 80 bine yaklaşan nüfusun %50'si 49.8'ini bayan, %50'si ise 50.2'sini erkekler teşkil etmektedir. Atıl durumda olan bayanların hayata dönük çalıştırılması ile Türk ekonomisi de büyük bir canlılık kazanarak üretim yükselecek, tüketim azalacaktır. Yani kadının yeri de erkeğin yanı olacaktır. Bu konuda sihirbaz olmaya gerek yoktur. Kadınların hayata atılması ile Türkiye bir kat daha yükselecektir. Sosyal güvenlik ve iş garantisi. İstisnasız her vatandaşımız sosyal güvenlik şemsiyesi altında devletin garantisinde bulunacaktır. İş garantisi işten çıkarıldığında sigorta garantisi, maaşını ise başlayana kadar bağlı bulunduğu sigorta ödeyecek, namerde değil merde dahi muhtaç olmadan hayatını ve ailesini koruyabilecek, hayatını devam ettirebilecek ve yeni işe başladığında da mutlu ve müsterih bir hayata devam edecektir. Bunun için de devletin buna kesinlikle el atmış olması gerekiyor. Başı dik, alnı açık, sırtı pek, yaşama sevinci ve devletin garantisi altında böylece hayatına devam edip gidecektir. Hastalandığında hiçbir ücret ödemeden her türlü hastaneden yararlanacak, istediği hastanede istediği doktora muayene olup ameliyat yaptırabilecektir. Gerektiğinde bir refakatçisiyle yurt dışına dahi çıkabilecek, tedavisini yaptıracak, bütün halkın sağlığı, sağlamlığı ve sıhhati devletin garantisinde olacaktır.
Temel eğitim bilgileri. İlk öğretim başlama yaşı 5 olacak. Okul yılları 5 artı 3 eşittir 8. 5 yaş, eğitim 5 artı 8 eşittir 13 yaşına gelmiş olacaktır. Eğitime 5 yaşında başladığında bir öğrenciye 5 yıl boyunca bir eğitim verilecek. 5 yılın üzerine ilave olarak 3 yıllık bir eğitim daha verilecektir. Bu eğitimin sonunda öğrencinin yaşı 13 olarak ilk öğretimden mezun olmuş olacaktır. Buna biz temel eğitim diyoruz. Bu temel eğitimin yaşı 13 olacaktır. 12, 13, belki de 14 olacaktır. İlk öğretim sonunda gencin ortalama yaşı niçin 12, 13, 14 olacak diyoruz? İşte çeşitli sebeplerle ara vermiş, hastalanmış, okula gidememiş olmasından dolayıdır. Yoksa bunun yaşı genel olarak 12, 13'tür. 14, 15, 16, 17'ye uzuyorsa bunda efendim bir sıkıntı olmuş demektir. Verilecek dersler Türk dili ana dil olacak. İslam dini, milli tarih, milli coğrafya, komşularımız ve genel tarih, genel coğrafya bilgileri olacak. Tam anlamıyla öğretilmiş olacaktır. Bu öğretim sonunda öğrencinin yaşı 5 yıllık eğitim süresi 5 artı 3 eşittir 8, toplam süreler içindeki yaşı ortalama 13'e gelmiş olacaktır. Buna temel eğitim bilgileri okulu diyoruz. Bu temel eğitim bilgilerini alarak okulunu bitirmiş bir öğrencinin yaşı 13. Aldığı eğitim süresi 8 yıl olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yaştan sonra ikinci kademe eğitim meslek edindirme 1'dir. Yani meslek edindirme 1'e geçmiş olacaktır. Meslek edindirme bilgileri 5 artı 8 eşittir 13. Başlama yaşı tahmini meslek edindirme bilgilerine başlama yaşı tahmini 13 olacaktır. 14, 15, 16, 17'de olabilir. Bu safhadaki eğitim 13 yaşında başlandığında bu eğitime ilave olarak 3 yıllık bir eğitim sonunda temel eğitim bilgileri 5, 5 artı 3 eşittir 13 artı meslek edindirme bilgileri ilave eğitimiyle birlikte toplam eğitim süresi ve kişinin ortalama yaşı 16 olacaktır.
5 artı 3 artı 3 eşittir 11 yıllık bir eğitim. Sonunda ortalama yaş 16. Temel bilgiler ve meslek edindirme, gencin ortalama yaşı 16. Buradaki eğitim 3 artı 4 artı 10 eşittir 17. 3 artı 5 artı 10 eşittir 18. Ara verme, hastalık, sağlık, olağanüstü bir durum ve sınıf tekrarı gibi ihtimallerle kişinin ortalama yaşı 17, 18, 19, 20 olabilecektir. Böylece fabrikalara, orta ölçekli işletmelere kaliteli, kalifiye, teknik ve zanaatkar ara elemanları yetiştirilmiş olacaktır. Bu meslekler konusundaki seçimi okulun komisyonu hayata ve sahaya yönelik olarak yapacak ve en az 10 temel mesleki seçimi, meslek seçimini veya daha fazlasını yapabilecek ve bunları ders programına koyabilecektir. Bu eğitimin süresi içerisinde ara elemanları ve iş yeri sahiplerini okullar yetiştirmiş olacaktır. Böylece burada yetişenler usta olmuş olacaktır. Her öğrenciye kısa fakat hayata dönük eğitim verilecek ve bu eğitimin sonunda mezunlar tornacı, tesviyeci, motorcu, sobacı, otocu, elektrikçi, oto elektrikçisi, kaportacı, terzi, nakışçı, dikişçi, hattat, keresteci, kontraplakçı, marangoz, bilgisayar programcısı, tasarımcı ve benzeri mesleklerin ustası olarak karşımızda gözükecektir. Burada alınan eğitimin birinci yılında bütün meslekler halka dönük eğitim verilecektir. Halkla iç içe olan bir eğitim verilecektir. Bu öğrencilerin çoğu uygulamalarını hastanelerde, sanayide, takım tezgahlarında, motorların üzerinde ve inşaat alanlarında, tarlada, bağda, bahçede, hayvanların içerisinde ve benzeri yerlerde bizzat uygulaya uygulaya göreceklerdir. Eğitimin ikinci ve üçüncü yılında öğrenci tarafından tercih edilen mesleğin eğitimi verilecektir. Yani bütün meslekleri bir anda gördükten sonra asıl hangi mesleklerde branş sahibi olmak istiyorsa o mesleğin eğitimi verilecektir.
Eğitimin her zaman önü açık olacak ve bu bölümlerden başka bölümlere geçişler her zaman sınavla, yetenekle, bilgi ölçümü, kabiliyete dayalı olarak yine ilgili komisyonlarca yapılacak ve bu sınavların sonunda ortaya çıkarılacaktır. Böylece hiçbir öğrencinin hiçbir vakit zaman kaybına maruz kalmayacağı ortadadır. İsteyenler buradan şartları yerine getirmek kaydıyla birkaç bölümde birden okuyabilecek ve isterlerse hemen hayata atılabilmeyi sağlayan diplomalarını okullarından rahatlıkla alabileceklerdir. Yine bu eğitimde de sınırlama olmayıp birkaç dalda eğitim alabilme fırsatının önü isteyen öğrenciler için her zaman ve her vakit <clears throat> açık olacak ve açık bulundurulacaktır. Öğrencilerin okuma, bilgi edinme, kabiliyetlerini ve maharetlerini gösterme, ortaya koyma konusundaki önü her zaman açık tutulacak ve öğrenmeyi, bilgi edinmeyi, öğrenciyi kısıtlayan bütün engelleri hiçbir sınırlama olmaksızın ortadan kaldırılacaktır. Böylece bütün vatandaşlarımız sosyal güvence altında olacak ve hiçbir gencimiz işsiz kalma korkusu duymadan kendine güvene güvene, devletinin içinde yaşadığı topluma güvene güvene, geleceğe huzur içinde baka baka girecektir. Burasını bitirenlerden isteyenler mesleklerini yapacaklar, tahsillerine devam etmek isteyenler ise bir üst birim olan ön lisans eğitimi meslek edindirme 2'ye doğrudan geçiş yapacaklardır.
Bu meslek edindirmeye geçiş birkaç dal, branş veya dalların hepsi yazılarak okulun kuracağı bir komisyon tarafından sağlanacaktır. Örneğin A öğrencisinin kabiliyeti torna, tesviye, motor, demir işletmeciliği, yetiştiriciliği, metal ve döküm işletmeciliği, tasarım, bahçe ziraatı, et ve süt ürünleri, tarım ve bitki işletmeciliği, programcılık, robot yapımı, otokent programları, elektrik, elektronik, bilgisayar işletmeciliği ve benzeri konularında yükseğine devam etmeye yeterlidir. Komisyon kararıyla verilecek ve bu şekilde önerisi diplomaya yazılı olabileceği gibi ilgili branşlar veya bütün branşları yapmaya kabiliyetlidir yazısı yazılacaktır. Bu şekilde kabiliyetli olan ve tavsiyede bulunup ellerine diplomalarını teslim edenler hemen iş hayatına başlayabileceği gibi yine bir üst bölüme devam etme hakkını kazanmış olacaklardır. Bunlara bu bölümlerin birini veya birkaçını bitirebilmelerine dair diplomaları verilecek. Böylece bu kaç mesleği birden öğrenerek bu bölümlerin diploma alan gencin iş bulmama, işsiz kalma gibi sıkıntısı ve korkusu asla olmayacaktır. İşletmelerin hemen hepsi de ara ve teknik eleman bulamama sıkıntısından tamamen kurtulacaklardır.